Evet, merhabalar arkadaşlar. Hepinize selamlar, sevgiler, saygılar sunuyorum. Evet, bugün bir kitap çekilişimiz var. Bundan bahsediyoruz. Onun dışında bir de aslında daha önce bu piyasanın genel durumundan biraz bahsetsek daha iyi olur diye düşünüyorum. Evet, bu arada Theodor adlı arkadaşımız da bana tam olarak bunu sormuş. Dilerseniz bir piyasanın genel durumundan bahsedelim. Ee, piyasadaki durumlar nasıl? Kısa bir şekilde neler bizi bekliyor? Bir tehlike var mı? Uçup kaçtık. Bunların ardından neyle karşılaşırız? Biraz bunlardan bahsedelim. Evet, bayağı bir gündür kırk altı bin üç yüz yirmi beş, işte kırk altı bin üç yüz diyelim seviyesinin öneminden bahsediyorum. Bu Bitcoin'in, e, yükselişinin devamı için çok önemli bir seviye. Dün bu seviyenin altında ilk kapanışımızı yaptık. Bugün de, e, aslında akşam saatlerine kadar bu seviyenin üstünde olsak da, e, şu anki saatlerde bu seviyenin altında olduğumuzu görebiliyoruz. Bence bu biraz tehlikeli. Tehlikeli olarak görüyorum bu durumu. Eğer ki biz kırk altı bin üç yüz seviyesi üstüne çıkamazsak ben bu gün içinde attığım pozitif, e, işte tweetleri yarın devam ettirebileceğimi açıkçası düşünmüyorum. Bitcoin için çok da söyleyecek bir şey yok. kırk altı bin üç yüzün üstünde bugün, özellikle bugün kapanış vermek durumundayız. Totale bakalım. E, totale baktığımızda da bir minör direnç vardı karşımızda. Twitter'da da bunu paylaşmıştım bakın. Şuradaki şu Fibonacci Gun'ı mükemmel çalışmış. Yani burada mükemmel bir direnç oluşturmuş. Bunu aşamadık. Yani total burayı henüz aşmayı başarmadı. Sürekli olarak iğneler gönderdi gönderdi ama hala altındayız. Ee, iyi bir yanımız var. sekiz günlük ortalamanın üstündeyiz. Ancak gittikçe ona yaklaşıyoruz. Buranın bu seviyenin üstünde kalması gerekiyor. Bu seviye nedir? bir nokta dokuz yüz yirmi altı trilyon dolar. Bunun üstünde kalmak zorunda. Total ikiye bakalım. Total ikide neydi? Bizim altcoin'lerimizin toplam hacmiydi. Burada da bakın, e, bir yüz seksen dört direncimize ki bir önceki canlı yayında bundan bahsetmiştim. Buraya doğru bir yaklaşma durumu söz konusu ki bunu da gördük. bir on beşe kadar geldik ve bura aslında bizi birazcık da direnç olmuş gibi gözüküyor. U S D T dominansı evet son günlerde oldukça dillendirdiğim, e, hatta yani bahsettiğim senaryonun neredeyse birebir uygulamalı halini görmekteyiz. Bakın ne oldu? iki yüz otuz üç günlük ortalamadan ve Fibonacci seviyesinden destek alarak burada biraz tutundu ki U S D T dominansının bizler için oldukça negatif etkisinin olduğunu söyleyebiliriz. U S D T dominansının her zaman düşük olmasını tercih ediyoruz. Bakın işte, e, Ethereum'un uçmamasının, Bitcoin'in fiyatının buralarda kalmasının, hatta kırk altı bin üç yüz seviyesinden aşağı düşmesinin sebeplerinden biri de U S D T dominansı. Yani Tether dominansının bize zorluk çıkarması. Yani zorluk çıkarıyor arkadaşlar. Böyle bir sıkıntımız var. Ee, bu sebeptendir ki biraz temkinli olmakta fayda vardır diye düşünüyorum. Evet, bugün işte AVAX yüzde otuzların üstünü gördü. Solana yardır yardır günlerdir gidiyor. yetmiş doların üstünü gördük ama, e, önümüzdeki günlerde bu kadar pozitif tablolar olur mu? Açıkçası benim soru işaretlerim var. Temkinli olmakta fayda var. Hatta dün de, e, ilerleyen günlerde ya da bugünlerde kaldıraçlı işlem yapmamanızı öneririm tarzında bir tweet atmıştım. Buna bence dikkat edin. Bitcoin dominansına bakalım. Evet, Bitcoin dominansında bir önceki canlı yayında ben kırk üç yetmiş aşağı yukarı işte kırk üç altmış beş gibi bir seviye hedefliyordum ve burada arkadaşlar bakın Bitcoin buraya kadar gelmiş durumda. Ya buradan destek alacak mı yoksa devam edecek mi aşağı doğru? Bu önemli olan kısım tabii ki Bitcoin dominansını biz, e, düşmesini istiyoruz. Çünkü altcoin'lere daha çok fırsat veriyor. E, bunu takip edelim. Yani hatta ismini koyalım. kırk üç altmış üç üstüne mi gideceğiz? Altına mı ineceğiz? Bunu yatırım yapmadan önce iyi takip etmenizi öneriyorum. Others dominansına bakalım. Evet, altcoin dominansı ise biraz daha güzel bir şekilde devam ediyor. sekiz günlük ortalamadan epey uzaktayız. İndikatörlerimiz de fena gözükmüyor. Ama arkadaşlar altcoin'ler hakkında şunu söyleyeyim. Ethereum çok önemli bir dirence toslamış durumda. Bakın bir, iki, üç, dört, beş gündür burayı aşamıyor ve sanki biraz geriye doğru çekilmek isteyecekmiş gibi duruyor. Yatırım tavsiyesi olmayan düşüncem budur. Altcoin'leri değerlendirirken tabii ki Ethereum'u görmezden gelmek, affedersiniz, ahmaklık olacaktır. Ethereum'un hareketinde mutlaka dikkate almalıyız. Henüz burayı geçemedik. Daha önceki yayında da söylediğim gibi burayı zaten geçmemiz, bura dediğimlere tekrar edelim, üç bin üç yüz otuz üç dolar seviyesini geçmemiz bize beş bin dolarların kapısını açacaktır. Çok kritik. Yani buranın zaten ben bir kereden geçilememesinin, e, saçma bulmuyorum. Burası beş bin dolar açacak bize. E, ve aslında buralarda fiyatın biraz takılması da oldukça normal. Evet, benim piyasa hakkında genel söyleyeceklerim bu kadar. Dilerseniz şimdi çekilişimize geçelim. Bakalım şanslı kişimiz kim? Kim kazanacak çekilişi? Kimseyi atlamadan şimdi teker teker yazacağım ve çekilişimizi yapacağız. Evet, bir yandan Twitter'a geçeyim. Evet, Baybars yazdık. Tumu, Yasi, Let the diye biri. Aykin, Arda, Fatih, Bademci, Serkan Bademci, Rieko, Muhammed sekiz yüz yirmi dört diye devam eden arkadaş, Capitano, Ahat, Psych, Psycho Coin, Fakir, Garip, Kaan, F B bin dokuz yüz yedi. Evet, sanırım herkesi yazdık, çekilişe dahil ediyoruz. Evet, çekiliş ismi yazmamıza gerek yok herhalde. Ya da yazalım. Strateji kitabı diyelim. Kazanacak kişi sayısı bir. Evet arkadaşlar, kazananları ya da kazananı belirleye basalım. Evet, Muhammed sekiz yüz yirmi dört, on beş kişi arasından kazanan arkadaşımız. Şimdi kontrol edelim bakalım. Muhammed arkadaşlarını etiketlemiş mi? Eğer etiketlememişse çünkü bir daha çekiliş yapmamız gerekiyor. Evet, yapmış. Evet, Muhammed'i tebrik ediyoruz. Kitabımızın kazananı o. Yani kazanamayan arkadaşlarımızın da üzülmesine gerek yok. Çünkü, e, zaten tek bir işlemle bu kitabın ücreti de çıkarılabilecek, e, bir durumda. Yani öyle hani uçan kaçan bir ücreti de yok. Hani tek bir ücretle de çıkarılabilir. O yüzden hiçbir sıkıntı olmadığını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, benim bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir chat'e bakalım bu arada, hiç bakmadım. Ee, evet, selam selam selam, merhaba, selamlar. Ee, Sertaç Bey yazmış. Ben de listede olmam lazım diye. Atladık mı acaba? Hemen bakalım. Sertaç Bey'i yazmadık sanırım. Evet, peki Sertaç Bey'e de hediye edelim o zaman. Evet, kendisine yer vermemişiz sanırım. Tekrar izleyeceğim, bakarız. Evet, hepinize çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki yayınlarda görüşürüz. Temkinli olmakta fayda var dediğim gibi. E, bugünlerde biraz topa basalım. Hadi hoşça kalın.